Evet, şimdi oyun yaptıracağız. Cursor'la beraber kullanacağım model GPT-5 Max modu. Çünkü tanıtımda da bunu kullanmışlardı. Dikkat ettim, Max modunu kullandılar. Sonucu etkileyeceğine eminim. Şimdi ne istiyoruz? Bir dağ zirvesine güzel, ayrıntılı ve destansı bir masal kitabı şatosu oluştur. Duvarlarda devriye gezen top atan askerler olmalı ve şatonun içerisinde insanlar ve atların hareketli bir şekilde dolaştığı bir atmosfer bulunmalı. Üst kısımlarda hafif sis ve bulutlar yer almalı. Şato yakınlaştırılabilir ve keşfedilebilir olmalı. 3JS ile yapılmalı ve varsayılan olarak sinematik bir kamera geçişi pan gerçekleştirmeli. 3JS ve TypeScript kullan dedik ve bunu gönderelim. Gerçekten çok meraklıyım, ne çıkacak bilmiyorum. Bunu da sizle ilk defa beraber deniyoruz. Ama umutluyum. Bakalım. Direkt Cursor'ı açtım. Bu komutu yapıştırdım. Başka hiçbir şey yapmadım bu arada. Evet. Yaptı arkadaşlar. Bu arada bayağı iyi. Çift tıkla yakınlaş. Hmm. Fareyle keşfet diyor. Scroll zoom zoom in out. Hayır, şöyle bir zoom out yapalım. Çok çıktık. Güzel. <laughs> Bu arada tamam ya. Okey, yapmış. Yapmış yani. Ne istemiştik? En başta bir bakalım. Bir dağ zirvesinde güzel, ayrıntılı destansı masal kitabı şatosu oluştur. Yapmış mı? Evet. Bir dağın zirvesinde yapmış. Duvarlarda gezen, top atan askerler olmalı. Şatonun içinde insanlar atların hareketli bir şekilde dolaştığı bir atmosfer. Yani insanlar atları tam yapamamış ama kalenin içinde dolaşan şeyler var. Biraz daha içine şöyle yandan bakalım. Evet. Şu da at herhalde. Bence iyi ya. Yani bence güzel görsellerle değiştirilebilirse çok daha güzel olur. Bu da çalışıyor. Top atan demiş. Şurada toplar gerçekten atılıyor. Şurada. Şurada atılıyor bakalım. Şu gördüğünüz toplar arkadaşlar atılıyor. Şato yakınlaştırılabilir, keşfedilebilir olmalı. Bla bla geçiş efekti. Evet, başta da bir geçiş efektimiz vardı. Ve şu an gezip keşfedebiliyorum gerçekten. Yani bunu herhalde 3-5 dakikada yaptı. Bence süper ya, tek tek komutlu bu hale gelmek bence süper. Başarılı yani, 10 üzerinden 9 veriyorum. 3-5 hata dışında. Bir de tabii Türkçe kullanıyoruz. Onu da göz önüne almak lazım. İngilizce kullanmanın her zaman bir artısı var arkadaşlar.